Biz Arel Bilişim'i kurduk, bir hayal kurduk. Hayalimiz plan oldu, planlarımız gerçek oldu. Merhaba, ben Tamer Keskin. Arel Bilişim'de firma sahibiyim. Arel Bilişim'i iki bin on altı yılında kurduk. Kurduktan sonra yazılım alanında hizmet vermek istediğimiz için Akınsoft'un Tekirdağ bayiliğini aldık. iki bin on dokuz yılından itibaren de Tekirdağ Bölge Bayiliğini yapmaktayız. Bölge bayi olduğumda hem profesyonel hem duygusal olarak bizim için bir dönüm noktasıydı bu. Akınsoft'un bize duyduğu güveni hissetmek bizim için büyük bir onurdu. Aslında Akınsoft'la tanışmamız çok eskiye dayanıyor, güzel bir tesadüfe dayanıyor. Üniversite için Konya'ya gitmiştik. Konya'da ilk evimizin karşısında Akınsoft'un genel merkezi bulunuyordu. Her gün Akınsoft'u gördüğüm için ben burada çalışmalıyım diye düşünmüştüm ve ardından iş başvurusu yapmıştım. İki yıl kadar Akınsoft'ta çalıştım. O günden bu yana Akınsoft'un marka gücüyle bölgemizde büyük bir ilerleme kaydettik diyebilirim. Şimdi AKINSOFT yazılım tarafında kendini kanıtlamış bir firma. Her ilde ve neredeyse her ilçede e, bayisi ve güzel bir bayi yapılanması var. Bu sebeple de e, on binlerce, yüz binlerce müşteriye sahip bir firma. on on iki senedir de robotik tarafında e, Türkiye'nin ilk insansız robot fabrikası olan Akın Robotics'i kurdu. Şimdi bunların hepsini topladığınız zaman e, yerli bir sermaye ile yapılan yani tüm bu işler e, gelecekte de aslında bize bütün mesajı veriyor. E, Akınsoft'la beraber biz çok fazla müşteriye sahip olduk. Bu müşterilerde de genel olarak şunu söyleyebilirim. E, bizim müşterilerimiz artık dijitalleşmeyi bir hani lüks olarak değil, bir gereklilik olarak görmeye başladı. AKINSOFT da burada gayet profesyonel bir şekilde bizim arkamızda durduğu için yöneticilerimize, tüm ekibimize, özellikle Doktor Özgür Akın'a ben canı gönülden teşekkür ediyorum. Biz Arel Bilişim'i kurduk, bir hayal kurduk. Hayalimiz plan oldu, planlarımız gerçek oldu. Ee, teşekkürler AKINSOFT.